Oyuncu ekipmanı almak istiyorsun ama ne alacağını bilmiyor musun? Fiyat performans olsun, birazcık da ışıklı mışıklı olsun. Klavyesi mekanik, mouse'u kablosuz olsun. Tam aradığım video şu an burada ve klavyesiyle mouse'uyla seni memnun edecek bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Ürünleri kutusundan çıkardıktan sonra gelin hızlı bir şekilde size bunun özelliklerinden bahsedeyim. Mouse bu şekilde bizi karşılıyor. Kablosuz bir mouse olmasıyla kablosunu kullanmadan bu mouse'u kullanabilirsiniz. Altında bulunan U S B dongle yuvasından U S B kasanıza bağlayıp iki nokta dört gigahertz'de mouse'u kullanabilirsiniz. doksan üç gram ağırlığında bu mouse'u oyunlarda herhangi bir problem yaşamadan tamamen kontrolün bende olacağı şekilde mouse'u kullanabiliyorum. Malzeme kalite sınıfı olarak da üst sınıf bir malzeme kalitesi olduğunu belirtmek istiyorum. Yüzeyinde terledikten sonra birazcık iz bıraktığını söylemek istiyorum. Fakat bu büyük bir problem olabilecek bir durum değil arkadaşlar. R G B aydınlatmasını aktifleştirebiliyorsunuz. Tamamen R G B kapalı mouse'u kullanabiliyorsunuz. Kablolu kullanım sağlayabiliyorsunuz. Kablosuz kullanım süresi de R G B aydınlatmaların kapalı ve açık olmasıyla değişkenlik gösterebilir. Fakat maksimum ve minimum saat belirtmek gerekirse yirmi dört saat dolu dolu kullanabilirsiniz. Tabi değişkenlik gösterebileceğini tekrardan söylemek istiyorum. Hızlı şarj özelliğiyle mouse'u aralarda şarj edip bu süreyi de uzaltabilirsiniz. Mouse'un alt kısmındaki tuşlardan bahsetmek gerekirse buradan mouse'un hertzini ayarlayabiliyorsunuz. bin hertz desteklediği için maksimum bin hertz'e kadar çıkartabilirsiniz. Yazılımı üzerinden de bunu yapabilirsiniz. İsterseniz de yazılımına girmeden buradaki tuş sayesinde hertz ile oynayabilirsiniz. On, off ve aydınlatma işaretini görüyorsunuz. Aydınlatma kısmına geldiğimde mouse'u R G B ışıklarıyla birlikte kullanabilirsiniz. Ama kapalı bir halde kullanmak isterseniz de bunu yukarıya kaydırmanız yeterli olacaktır. Tabii bu yukarıdayken de bunu yazılımı üstünden de R G B aydınlatmalarını kapatabilirsiniz. Mouse'un Türkçe yazılımı da bulunuyor. Bu yazılım üzerinden mouse'u e-spor moduna bir alıyorsun. bin hertz tam performans kullanabiliyorsunuz. Şarjının kaç olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. R G B aydınlatmalarıyla ilgili ayarlamalar yapabilirsiniz. Kapat, aç, mod değiştir.
Mouse'un üstünden de bunu yapıyorsunuz gerçi. Onun dışında makro ayarları da yapabilirsiniz ve şu komboyu da söylemek istiyorum. Bunun tabii ki de bir kullanım kılavuzu yer almakta. Onu da şimdiden söylemek istiyorum. Klavye tarafına baktığımızda burada yüz dört tuşlu metal gövdeli ve mavi switchli bir klavye bizleri karşılıyor. Bu klavyenin özellikleri sizleri şaşırtabilir. Gaming klavyelerde kullanıcıların en çok beklediği özellik anti-ghosting özelliği. Yani birden fazla tuşa bastığınızda bunu bilgisayarınızın okuması. Bu özellik de bu klavyede bulunuyor. Ayrıca klavyenin bir milisaniye geri bildirim hızı, yani raporlama. Siz buradan bir tuşa bastığınızda bilgisayarınıza aktarım hızı bir milisaniyedir arkadaşlar. Bu da oyuncular için önemli bir özellik olduğunu belirtmek istiyorum. Bu klavyeyi kablosuz bir şekilde kullanamıyorsunuz. Kablolu bir klavye olduğu için kablosunun normalde sabit olması lazım. Ama marka yapmış, bunu kablosuz olarak da taşıyabilirsiniz. Oldu ki kablosuna bir şey oldu veya buraya coil bir kablo eklemek istiyorsunuz. Onu da yapabiliyorsunuz. Bu özelliği de gerçekten güzel olmuş. Ayrıca elli milyon tuş basım ömrünün de olduğunu söylemek istiyorum. Klavyenin ondan fazla aydınlatma modları bulunuyor. Bu modları aydınlatmalarıyla oynayabilir, hızlarıyla da yükseltip düşürebilirsiniz. Bu durumda gerçekten çok güzel olmuş. Oyuncu klavyelerinde aradığımız özelliklerin birçoğu bulunuyor. Mouse'un yazılım arayüzünden bahsetmek gerekirse oldukça basit ve kolay bir yazılım arayüzü olduğunu söylemek istiyorum. Yan kısma baktığımızda burada yedi farklı tuşumuz bulunuyor ve yedi farklı tuşa da farklı farklı kombinasyon tuşları atamak mümkün. Makro editör kısmında sitenin içinde bulunan kılavuzu takip ederek kendinize bir makro ayar ayarlayabilirsiniz. Yan kısımda direkt mouse'un şarjını görüntüleyebiliyorum. Burada power kısmında mouse'u bıraktıktan sonra güç tasarruf modu ayarlarında ayarlamanız mümkün. Bu ayarları da kurcalayabilirsiniz. İsterseniz de config kısmından da profil atamaları yapmanız mümkün. F P S oyunları veya hikaye oyunları oynuyorsunuzdur. Ayarlarınızı tek bir profilde tutmaktansa iki farklı profilde tutmak sizin işinizi daha çok kolaylaştıracaktır. Sağ kısma baktığımda ilk başta D P I setting ayarı bulunmakta. Burada da altıncı tuş olduğunu söylemek istiyorum. altıncı tuşuma basıyorum mouse'da ve hemen bilgisayarımın sağ alt kısmında D P I ve bin hertz olduğunu görebiliyorum. Şu an üç bin iki yüz, altı bin ve bin D P I ayarına geldiğini söylemek istiyorum arkadaşlar. Buradan da kendiniz manuel olarak ayarlamalar yapabilirsiniz. Hemen R G B neon kısmına geliyorum. Buradan R G B'leri ayarlayabilir, renk seçebilir ve hızlarını ayarlamanız da çok çok kolay ve basit. Hemen yan kısma geldiğimde buradan hertzini ayarlamanız mümkün. E-spor modu bin hertz modda aktif olduğunda söylemek istiyorum. Bu mouse bin hertz desteklediği için bin hertz'de kullanmanızı öneririm arkadaşlar. Alt kısımda da Windows'un mouse ayarları bulunmakta arkadaşlar bu şekilde. Mouse'un yazılım arayüzü çok güzel olmuş ve herkesin anlayacağı dilde olmuş. Bir on dakika zaman ayırdıktan sonra yazılımın tüm her şeyini kullanabiliyorsunuz. Bu video hediye çeksiz olmaz dedik ve takipçilerime özel yüz elli T L, iki yüz elli T L ve beş yüz T L hediye çek tanımladık arkadaşlar. Açıklamalar kısmına bıraktığım ekrana da yazmış olacağım. Bu siteye giderek North Gaming ekipmanlarını aldığınızda hediye çek kuponlarını tanımlayıp çok uygun fiyata alabilirsiniz. iki bin T L'de beş yüz T L gibi böyle büyük bir indirim hediye çeki tanımladık bizim takipçilerimize özel. Bunun gibi indirimler için videoyu beğen. Hadi videoya devam edelim.
Klavye mavi switchli ve tepkime süreleri güçlüdür. Yapıları da sağlamdır. Buna istinaden bir de metal bir gövde bulunuyor. Yani uzun yıllar sorunsuz bir şekilde kullanabileceğimizi anlıyoruz bunlarla beraber. Aşağıya bıraktığım link indirimli bir link. Bir de bizim takipçilerimize özel indirim kuponu bulunuyor. Bu kuponla alırsanız daha uyguna alacaksınız arkadaşlar. Bu gibi videoların devamı için beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın.